Merhaba arkadaşlar. Bugün McDonald's deneyi yapacağız. Paramızı aldık. McDonald's'ı aldık. Ya, olmuyor. Yapışmıyor. Şimdi makamızı alıyoruz. Makas da etki ediyor. Şimdi paramızda da olmuyor. Şimdi bardakta yapışmıyor. Şimdi iğnelerde boğuluyor. Şimdi bir şey göstereceğim. Şimdi kalem alıyoruz. İğnelerimizi koyuyoruz. Sonra mıknatısın altına koydukça istediğimiz nereye giderse buraya gidiyor. Sonra mıknatıs deneyimiz bitti.